Oldum arkadaşlar. Avrupa birincisi Ersin Yekin'e iftira atıyor. Bu videoyu izlemedim. Yayında izleyeceğim ama gerçekten <laughs> malum ırka has bir hareketse bu. Gerçekten bu konuda biraz doluyum. İzlemeden de like'ımı atacağım. Çevirmen TV güzel videolar yapıyor bizim için. Şunu bir izleyelim bakalım.
لك عاش الأول على أوروبا.
يلا خالي يلا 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 خالي يلا.
Avrupa birincisiyiz. Devam, zamanımız yok. Peki güzel. Güzel olay abi. Takdir ederiz yani.
يا ياب هذا اريسن شو يا شباب؟ هذا عريسن شو وضعه؟ فرق نقطة واحدة.
مين؟
حط ربي ليك الفرق.
ايه فيوري معلم، هذا فيوري معلم.
ايه اريسن.
هذا المفروض الديسكورد كله معه.
Discord ekibi hepsi yanında. Peki devam.
ها؟
المفروض الديسكورد التركي كله معه.
ايه الديسكورد التركي كله معه.
Ha bu arada videoyu sakın yani başlıkla falan yorumlayacağımı düşünmeyin abi. Ben direktmen videonun içeriğine odaklanmak istiyorum. Yani Avrupa birincisi Ersin Yekin iftira atıyor. Ben değerlendireceğim tabii ki.
التركي كله معه. يا سيدي أنا باليوم بطلع أول وبنزل تاني 6000 مرة. تعبت والله تعبت. <laughs>
Hayır oynayalım yoruldum da yani Ersin Yekin oynamıyor muymuş? Gördüm geçen daha 25 saat yayın yapmış.
<laughs> Ha. Ama fark bak 52 oldu. Puan almadık diye 52 oldu mesela.
<laughs> Abi Ersin'i çok iyi anlıyorum. Bizim de böyle bir rank kasma serüvenimiz vardı. Avrupa 100'e falan kasmıştık da. Zamanla yanıyorsun ya. O zamanla gerçekten yanıyorsun abi.
O öldü bu arada.
Buggy'nin arkasına binsen Ersin abi.
Adamın e-sporcu hayalleri var. Daha sonra hayallerini gerçekleştir.
Hayır.
<laughs> 25,5 saatmiş pardon.
Evet, artık yıkılabilirim arkadaşlar. Gerçekten. Ben miladımda olurdum.
Kanka git uyu uyu. Böyle bir 10'a kadar falan uyu yani.
25,5 saat boyunca oyun oynadık. Durmadan oyun oynadık.
Bak chatte de bir yorum gelmiş. Bir insan rank için neden sağlığını tehlikeye atar? Abi tutkusu varsa atar. 48 saat bile atabilir yani. Tutku abi.
Avrupa birinciliğini aldık. Bir 4 saat uyuyacağım. 4 saati hesapladım. Hani çok fazla bir fark olmaz. Yine geldiğimizde yine bir 24 saat yapmaya çalışacağım. Tekrardan bu sefer farkı arttırmaya çalışırım. Yani bunu 4 saat uykuyla habire böyle devir daim yapmaya çalışacağım ki farkı biraz açayım. Şu anki durumumuz 10, 15 puan fark var. Çok yüksek değil. 15 puan da 2 maç. Onların 2 maçı oluyor. İşte o da bir saate tekabül ediyor. Beni bir saatte geçebilir.
Abi şimdi bak ben şuraya geleceğim. Bak bak. Bir daha gelmek istiyorum oraya.
فيوري معلم، هذا فيوري معلم. هذا.
Bak Discord ekibi hepsi yanında. Abi ben var ya bak gerçekten şunu anlayamıyorum. Adamlar aylarca uçak hilesiyle Avrupa birincisi oldu. Tamam mı? Arap tarafından kimse eleştirmedi. Kimse bir şey söylemedi. Adamlar uçak hilesiyle Avrupa birincisi oldular. Ne bileyim 90 killer, 95 killer, tamam mı? Üst üste winler aldılar. Uçak hilesi olmadan da işte ghost attırıyorlar. İşte eşleşmeyince lobiye dönüyorlar. Hatta biz onları şey zannediyoruz. İşte bizden korktular. Hayır abi, onlar eşleşmeyince 50 kill alamayınca dönüyorlar lobiye. Tamam mı? Ve sadece bu değil. Bu değil. Araplar abi gerçekten var ya her konuda artık açık arar hale geldiler ya. Ve ben abi çok sıkıldım artık. Gerçekten çok sıkıldım lan. Oğlum biz ağzımızı açmadıkça var ya her şeyi yapıyorlar lan. Yani bu artık var ya oyunu falan geçti abi benim nezdimde. Bir de anlamadım şöyle bir şey var. Mesela Araplara bir şey oluyor, tamam mı? Canı gönülden söylüyorum bunu. Araplara bir şey oluyor. Biz milli yas ilan ediyoruz abi. Lan biz ölüyoruz, mahvoluyoruz, darbe oluyor, her şey oluyor. Oğlum Araplarda hiçbir hareket yok lan. Lan biz gereğinden fazla mı değer veriyoruz acaba Araplara? Yine kötü bir şey söylemiyorum da oğlum. Adamlar en ufak şeyde bizi karalayacak şey arıyorlar ya sanki. Bence bizim artık var ya çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Klasmanımız Araplar olmaması lazım abi. Gerçekten. Ben çok kızıyorum ya. Discord oğlum 90 kişi vurdunuz lan siz. 95 kişi uçak hilesi yaptınız. Ve artık bunları söylemekten çekinmiyorum abi. Yani Discord'u, Miscord'u her şeyi boş ver. Abi artık var ya adınız hileci diye anılıyor lan. UC alana hile satan dükkanlar falan resimleri geliyor bize. O yüzden abi bu tarz olaylara ben çok kızıyorum artık. Yani biz de diyor win alalım. Ya onlar win almıyor mu abi? Hayır anlamadım, çok işte Bronz Ligi'nde oynayan bir takım olur. Bunları söylersiniz de adamlar zaten Fatih Ligi'nde oynayıp bu puanları kasıyorlar. Scrimlere katılıyorlar, birincilikler alıyorlar. Ben çok saçma buluyorum abi. Bunları da söylemek istedim. Kimde kalmasın. Neyse ya kapat. Teşekkür ediyorum bu arada Çevirmen TV'ye bu güzel videoyu bize paylaştığı için ama yani Çevirmen TV'de olmasa anlayamayacağız lan herhalde bunları. Her Türk'ün Ersin'i direkt bitirdiğini bilse <laughs> böyle oluyor.
Konuşmaz. Bir de Ghost derdi var değil mi bize? Doğru. Avrupa birincisi. Bu arada kimler kimler izlemiş ha. Sezar izlemiş, Vural izlemiş. Al. Arapların Avrupa birincisi al.
Hiç bu zamana kadar niye denk gelmedik ya?
لا يا ربي لا لا بعد ما أقدر.
Abi şu bir rahatlama videosu bu arada ya.
بعد ما أقدر، بعد ما.
Gerçekten var ya. Bir M249'un olacak, tamam mı? Oturacaksın abi oraya önüne.
<laughs> Al abi al. Al, Arap birinciler de bunlar.
بعد ما أقدر، ما أقدر، ما أقدر، ما أقدر.
Arada yumruk da atıyor baba.
<laughs> Al abi. Diyecek hiçbir şey yok abi. Gerçekten diyecek hiçbir şey yok.
With me and the butterflies and bees, we can wander through the forest and do so as we please. Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream.
Just want to be with the butterflies.